Maraş katliamın uluslararası platformlara taşımak. O yüzden bugün biz de İsviçre Cenevre kentinde yapacağımız basın açıklamasıyla bu bir amaçlarımızdan bir tanesi gerçekleştirmiş olacağız.
Taife-i rezilenin, rezil topluluğun her İslam fetvaları yetmiyormuş gibi. Bundan dolayı Abdülhamit Osmanlı İslam belgesini öne çıkardı.
Için ilk e, aslında faillerinin hala hesabının verilmediğini düşünüyoruz. O yüzden yani gücümüz yettiği yere kadar unutma, unutturmamak gibi bir derdimiz var. Çünkü hala he, faillerin hesabı sorulmadı.
Buradaki bulunan e, tüm e, misafirlerimizi, e, dostlarımızı selamlıyoruz. Maraş Demokratik Dernekler Federasyonu adına. E, bugün e, Birleşmiş Milletler çatısı altında bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz.
Ee, evet, hayat bir tiyatrodur. Bu tiyatroda bizlere düşen birer roller vardır. Maalesef benim bana düşen rol de Maraş katliamının yaşamak e, e, tanığı olmaktı.
Ee, Maraş'ta doğdum. Olaylara kadar Maraş'ta yaşadım. Ee, katliamın ilk gününden son gününe kadar maalesef tüm oradaydım. Ee, ailem, çevrem hepsi oradaydı. Ee, Maraş katliamı deyince benim çocukluğumun kanayan yarası ee, ve hiçbir zaman kapanmayan yarası ve çocukluğumun en derin izidir. Ee, ben çocukken e, Alevi ve Kürt mahallesinde büyüdüm. E, varlıklı ailelerin olduğu, ekonomik sorun yaşamayan e, ve toplumla iç içe olan e, kişiler, yani mahallemiz iyiydi. E, sevgi, saygı ve e, mutlu bir çocukluk yaşadım. E, o güne kadar, katliamın olduğu o kara güne kadar ben e, kin nefret nedir bilmiyordum. Ama maalesef o gün e, Alevi ve Sünniliği öğrenmiş oldum, mezhebi öğrenmiş oldum. E, katliamın e, olduğunda e, ben ilkokula gidiyordum. Okuldan çıktım, eve doğru giderken e, mahalleme geldiğimde e, büyük bir telaşın olduğunu gördüm. E, babam evdeydi. E, babamın e, konfeksiyonu vardı, mağazası vardı, yani giyim üzerine. E, babamın evde olduğunu gördüm ve telaşlı olduğunu gördüm. E, ilk saldırı e, Kürt kahvehanesi vardı bizim oturduğumuz semt mahallede. İlk saldırı oraya yapıldı. E, bombalı ve silahlı saldırı yapıldı. Orada ölenler oldu.
E, mahallemiz genellikle Kürt ve Alevilerden oluşan fakat sadece birkaç Türk aile vardı. Ama biz onları yıllarca benimsemiştik, içimize almıştık. Ama bilemezdik onlar e, bizim ölüm fermanımızı verdi, vereceklerini bilemezdik.
Size Türkiye'nin ve Maraş'ın çilekeş, çilekeş insanlarından selam getirdim.
E, o evde o gün altı yedi kişi öldü ve gelinleri hamileydi. Karnında bebeği de öldürüldü maalesef. E, o süre içerisinde iki üç gün öyle kaldık aç susuz. Sobanın üzerinde sular kaynatılıyordu. O suları biz çocuklara içmiyorlardı. Çünkü sulara zehir atılmıştı. Daha sonrasında var olan püsküvi işte kuru malzemelerle işte biz çocuklara ölmemek, açlıktan ölmemek adına işte gıdım gıdım bize veriliyordu. Sonrasında Kayseri ekibi geldi. Kayseri ekibi e, gece bizi aldı, adliyeye götürdü. Adliye sürecinde saldırılara tanık olduk.